Amanın! Ödüm koptu anne, ne yapıyorsun ya bu saatte böyle hortlak gibi?
Uyuyamadım.
Sebep? Kızının durumu gayet iyi. Damadın kefeni yırttı. Babam son yirmi dört saat içerisinde yeni bir kardeşiniz var gibi bir beyanatta da bulunmadı. Ha? Nedir senin canını sıkan?
Raci, şu yaptırdığın D N A testi hala yanında mı senin?
Evet. Ne oldu, hayırdır?
O çocuklar Mahir'in çocukları değil mi? Kesin yani. Sen nerede yaptırdın o D N A testini?
Klinikte Cemal'in bir arkadaşı var. O yardımcı oldu bize.
Cemal'in arkadaşı. Tabii başka nasıl olacaktı ki?
Anne sen iyi misin ya? Böyle müstehsi gülümsemeler falan filan. Biz bu saatte neden konuşuyoruz acaba bu konuyu?
Hani Zahide diyor ya o kızla annesi biraz tuhaf diye. Bana da öyle geliyor bazen. Bak evliyiz dediler, nikahsız çıktılar. Yani insan düşünüyor başka yalanları da var mı diye. Bir de o çocukların baba baba diye Mahir'in peşinde koşmaları. Ne bileyim böyle sahte, yapmacık. Yani inanamıyorum bir türlü.
Vallahi ben de inanamıyorum. Ve hatta pes diyorum. Çok tehlikeli kadınsın sen. Çok enteresansın. Çok kuvvetli hislerim var.
Sen ne diyorsun Raci?
Ne mi diyorum? Evet, doğru. Çocuklar Mahir'in değil. D N A testinin sonucunu değiştirdiler. Bu Necmi Asiye'nin çocukluk arkadaşı var ya, hani o mal, o söyledi.
E, peki çocukların gerçek babası kim?
Vallahi orasını pek bilmiyorum. Çok da merak ettiğim bir konu değil açıkçası. Önemli olan babamızın biricik oğlu Mahirciğin hepimize yalan söylemiş olması.
Peki madem sen biliyordun niye sustun?
Ee, işte o konuda birazcık faka bastık anneciğim. Mahir kumarhaneyi öğrenmiş. Ee, bana da kurcalarsan ben de kurcalarım dedi.
Hani o eski mevzuydu? Hani artık o kumarhane yoktu, bana öyle demiştin Raci.
Anneciğim ya gerçekten vallahi billahi yok öyle bir şey. Sana yemin ediyorum. Ama öyle bir var bir yokla falan filan olmuyor bu iş. Yani kapatmak da bir süreç alıyor sonuç olarak. Ama hiç merak etme. O Mahir denen adam ve ailesi bu evden kovulup gidecekler. Hem de nasıl biliyor musun? Babam kovacak onları.
Hı.
Biz de boş adam değiliz. Bir planımız var herhalde.
Nasıl olacak bu?
Ee, yakında sinemalarda. Bekleyin ve görün anneciğim.
Raci, otur şuraya ve gel anlat lütfen, hadi.
Anneciğim ne olur uyuyalım mı? Çok uykum var ya. Sana söz veriyorum o iş bende, tamam mı? Mahir ve ailesi bu konaktan gidecek. O kadar. Artık huzurlu bir uyku uyuyalım mı?